Selamlar arkadaşlar. Bunlar da çıkar bölümünden kimya dersiyle devam ediyoruz. Soru çözümlerine bakalım. Soru tarzlarını görelim arkadaşlar. Yorumlayalım birlikte. Aşağıdaki maddelerin yaklaşık pH değerleri verilmiştir. Bu maddelerden hangileri asidik özellik gösterir? Burada arkadaşlar gördüğünüz soru tarzı sık sık karşılaşacağınız soru tarzlarından bir tanesi. O yüzden bunu biliniz. Hatırlatma yapıyoruz. Bir pH skalası olayımız vardı. pH skalası ne işe yarıyordu? Bir ortamın çözelti ortamının asidik ve bazik olup olmadığını anlamamıza yarıyordu arkadaşlar. Peki buradaki ölçek nasıl oluşturuluyor? 0,7 ve 14 arasında oluşturuluyor. 0,7 arası asitti, 7-14 arası bazdı, 7 noktası ise arkadaşlar nötrdü. Bunu unutmayın. Yani işin özünde pH'ınız 7'den küçükse arkadaşlar ortam asidik, pH'ınız 7'den büyükse ortam bazik. 7 ise zaten nötr arkadaşlar diyeceğiz. pH 10'da yazalım da 7 ise nötr diyoruz. Bakıyoruz 7'den büyük bazik asidi sormuş. 7'den küçük asit, 7'den küçük asit. O zaman 1, 1, 2 demiyoruz. 2, 3 diyoruz. Nerede? Denizli'de. O zaman yolluyoruz. Aktif metaller. Bak. Bu karşına çok çok çıkacak durumlardan bir tanesi ve genel itibariyle TYT'de bile bunu soruyorlar. Karşılaşıyorsunuz, gelecektir. Asitler bazlar konusunda sormayı sevdikleri durumlardan bir tanesi. Benim buradaki sahip olmam gereken bir bilgi var. Pasif metaller arkadaşlar. Pasif metallerim kimler? Yani aktifliği düşük olan metaller. Bakır, civa, gümüş, platin ve altın. Demiştik ki Cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucunu. Kodlamayı unutma. Bunlar pasif metaller. Ve pasif metaller asitlerle tepkimeye girdiği zaman ki her asitle tepkimeye girmiyor. Girme şartları da var ayrıca. Pasif metaller arkadaşlar kendi içinde iki sınıfa ayrılır. Yarı pasif veya yarı soy ve bir de tam soy. Ki soy gazlardan hatırlayın, buradaki pasif metallerin diğer adı arkadaşlar soy metallerdir. Yani aktifliği çok düşük olan metallerdir. Şurada gördüğünüz arkadaşlarım yarı soy metallerdir. Şurada gördüğünüz iki arkadaş da tam soydur. Özellikle hiçbir asitle tepkime vermez. Kral suyu ile tepkime verir diyorum. Peki kral suyu ne?
Asit çözeltisi. Kimden oluşur? Hidrojen klorür ve nitrik asit karışımından oluşur arkadaşım. Cabir abimiz bulmuştu. Yarı soy metallerse arkadaşlar oksijen içeren kuvvetli asitlerle tepkime verir. Ve buradaki yarı soy metallerin oksijenli kuvvetli asitlerle verdiği tepkimede hidrojen gazı açığa çıkmaz. Hidrojen gazı oluşmaz diyorum. Yarı soy metallerimiz arkadaşlar oksijensiz kuvvetli asitlerle tepkime vermez. Yani ben bu arkadaşları hidrojen klorürle tepkimeye sokarsam burada bir tepkime oluşmaz. Çünkü buradaki asit kuvvetli olmasına karşın yapısında oksijen içermez. Unutma. Ama aktif metallerim, metaller kısmı için bilgi. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girerse, ki bunlar dışındaki metallerim genel itibariyle aktiftir, ne açığa çıkartır? Hidrojen gazıyla tuz açığa çıkartır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi aktif metale örnektir? Baktığınız zaman bu kodlamanın içinde şunun üçü var. Altın, cıva ve bakır. Ama kalsiyum yok. Aktif bir metaldir. Asitler aşındırıcı özelliğe sahiptir. Örneğin bir asit mermer yüzeye damlatıldığında yüzeyi aşındırır. Eğer asit yüzeyi mermer yüzeyini aşındırıyorsa bu neye işarettir? Mermer arkadaşlar bazik yapıya sahip demektir. Buna göre aşağıdaki maddelerden hangisi mermer yüzeyi aşındırmaz? Aşındırmaması için mermere dökülen veya damlatılan sıvının ne olması lazım? Baz olması lazım. Baz bazı aşındırmaz. Limon suyu asidik aşındırır. Sirke arkadaşlar asetik asit aşındırır. Tuz ruhu asidin kendisi aşındırır. Amonyak bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır. Aşındırmaz.